Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve anneannemle birlikte parmak kurabiye yapıyoruz. Tuzlu, çörek otlu ve lezzeti efsane bir tarif. Hadi malzemeleri saymaya geçelim.
Şimdi arkadaşlar iki tane yumurta, yumurtanın sarısını içine koyduk. 150 gram margarin, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 çorba kaşığı sirke, 1 kahve fincanı ceviz içi, 1 çorba kaşığı çörek otu içine katacağız. Ve 1 bardak sıvı yağ, çay bardağı. Yumurtanın akı burada, ondan sonra kullanacağız. Ve susamımız 3 kaşık. O da burada ve 3 su bardağı unumuz. Şimdi yapmaya başlayalım.
Şimdi yoğurmaya başlayalım arkadaşlar.
Bu kurabiyemize kabartma tozu yok. Hamur mayası yok. Çok basit ve çok çabuk olan bir kurabiyemiz. Lezzeti derseniz bir o kadar da lezzetli. Şimdi torunum yapmaya başladı. Şimdi sıvı yağını döküyoruz. Şimdi sirkemiz ve tuz. 2 kaşık şekerimiz. Şimdi iyice karıştırıyor. Karışımı güzelce karışsın.
Burada önemli olan şey margarinin ya da tereyağının iyice erimesi ve şekerin de iyice karışması. Çünkü birkaç kez öyle şekeri eritmeden yapmışlığım oldu kurabiyeyi ya da keki. Böyle insanın ağzına yerken çekirdek gibi geliyor. O da hiç hoş olmuyor. Yağ da zaten erimezse çok yağlı bir şey olur. Bu yüzden arkadaşlar iyice yağını eritmeyi ve şekeri iyice karışmasını sağlamaya çalışın.
Teşekkür ederiz Öykü Hanım. Şimdi çörek otunu ilave ediyoruz. 1 çorba kaşığı ve çekilmiş cevizimiz. Şimdi onları karıştırıyoruz.
Bütün anneanneler bence yapsın torunlarına. Çünkü babaanneler de yapsın. Çünkü çok harika bir kurabiye oluyor. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz.
Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu hamur işlerinin hepsine geçerli. Un tariflerde ne kadar yazarsa yazsın böyle kontrollü bir şekilde ekleyin. Yoksa bazen az oluyor, bazen fazla oluyor. Kıvam tutmayınca da o kadar malzeme boşa gidiyor.
Evet, undan fark ediyor değil mi?
Evet.
Hani bazen ölçüler tam oluyor ama undan dolayı farklılık yaşanıyor.
Yani unun markası da fark ettiriyor.
Evet, doğru, çok haklısın. Onun için
Tabii kullandığınız unun şeyi de değiştirir.
önemli.
Yani mısır unu mu,
Buğday unu mu?
buğday unu mu, o da değiştirir yani kıvamını.
Evet. Aynen öyle. Birazcık daha un ekleyelim mi?
Bilemiyorum. Bence şunu yesin ona göre.
Tamam. Tamam.
Bir de arkadaşlar hamur yoğururken çok fazla oyalanmamaya çalışın. Yoksa yumurta çok kokar.
Oo, bak ben bunu bilmiyordum. Güzel bir bilgi. Gerçekten. Sizden de öğreneceğimiz şeyler var demek ki. Biraz daha bence.
Bence de biraz daha.
Evet.
Ama çok az ekle de anne.
Hı, tamam.
Yani bu sefer de yani çok katı falan olur.
Bu kurabiyeyi siz çayınızı koyun. Çay olana kadar oluyor. 20 dakikada filan. Zaten 10 dakika yapması sürüyor. Bir 10-15 dakikada pişmesi derken yarım saatte çay demlenene kadar kurabiyeler hazır. Kurabiye hamurumuz tamam. Şimdi toparladık. Yapmaya başlayalım. Şimdi şöyle alalım.
Arkadaşlar bunları da yani şu şekilde gibi şekil vermeye çalışın. Yani oval gibi olsun ama bir taraftan da şöyle bir şey olsun. Yani dikdörtgen gibi de oval gibi de. Çok ince yapmayın. O zaman olmaz.
Evet, kuru olmasın.
Bunu ilk yumurtaya mı batırıyoruz anneanne?
Evet. Batırıyorsun. Susama batırıp
Ben bunları hiç yapmadığım için <laughs> bilmiyorum.
böyle. Hepsini değil, sadece böyle burasını yapıyoruz.
Ha, öyle.
Tamam.
Bir tanesi de böyle olsa olur.
Aynen öyle.
Şöyle bir şey yapsak iyi olur. Elime yapıştı da bir şey olur mu?
Evet. Yok, hiçbir şey olmaz. Çayımızı koymuştuk değil mi?
Evet.
Evet, şimdi çayımız da olmak üzere.
Hatta kaynıyor şu an. Evet, çok aldım.
Bunun da zaten pişmesi bir 30 dakika filan. Çok pişmiyor bu. Çok çabuk pişiyor.
İyi, tam bana göre. Ben çünkü pişmesine sabredemiyorum.
Evet. <laughs> Yarın beslenmene koyarız.
Evet.
Bu kadar. Böyle.
O zaman şöyle tek tarafa yumurta batırsak yeter.
Aynen. Yumurtanın akına batırıyorsun. Sarısını içine kırmıştık. Akına sürüyoruz. Bunun üstüne yumurta sarısı sürmüyoruz. Parmak kurabiye dedik ya, böyle.
Evet, bir de bir şey diyeceğim. Bütün tariflerde hep sarısını kullanırız.
Evet.
Şimdi beyaz.
Bunda tam tersi.
Karnabahar köftesi yapar gibi.
Kurabiyelerimizi yaptık. 180 derece fırında 25-30 dakika, o fırının çabuk pişirmesine bağlı ama çok çabuk pişiyor. Kurabiyelerimiz hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.